Merhaba arkadaşlar, Çeyiz Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle şu güzel modeli işleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Gerçekten ipleri birbirine çok yakışmış, çok uyum sağlamış. Modelimiz de çok güzel, çok şık bir model. Yapımı gayet kolay ve basit. Evet, hemen yapımına geçelim. Şöyle küçük minik bir örümcek yapalım. Ondan sonra iki fazlalık atalım. Arada iki tığ battısı bırakıp hemen üçüncüsünden girip şöyle çıkalım. İkişer ikişer çıkartıyoruz. <clears throat> 5 tane zincir çekelim hemen. Sonra bir fazlalık yapalım arkadaşlar. Tığımızın üzerine alalım. Şöyle doldurup aşağı inelim. Şöyle 1 diyelim. 2, 7 ve 8. 8 tane yeterli ve ikişer ikişer çıkartıyoruz arkadaşlar. Şu şekil elimizde düzeltelim. Hemen aynı yere batırıyoruz arkadaşlar. Evet, şu şekilde olacak arkadaşlar. Arasında kaç tane oluyor? 4 tane oluyor arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde ben yapayım. Evet arkadaşlar, doldurma işlemi bittikten sonra hemen dibinde bir zincir çekelim. Sıkı bir zincir. Ondan sonra tekrar örümceğimizi yapıyoruz. 2 fazlalık. Arada 2 tığ battısı bırakıp hemen üçüncüsünden girip çıkıyoruz ve ikişer ikişer çıkartıyoruz. 5 tane zincir çekiyoruz. Bir fazlalık atıp hemen yaptığımız zürafadan girip çıkıyoruz. İkişer ikişer çıkartıyoruz tekrar. Zinciri saymasak 1 diyoruz. 7 ve 8 tane yeterli arkadaşlar. Hemen dibine atıyoruz. İlk attığımız yere ve bir zincir çekiyoruz. Evet, arada 4 tane olacak. Şöyle yeterli. Hemen küçük bir <clears throat> örümcek daha yapıyoruz. Evet, şu şekilde. İki fazlalık atıyoruz. Arada bir tane tığ battısı bırakıp ikincisinden girip çıkıyoruz şu şekilde. İkişer ikişer çıkartıyoruz. 4 tane zürafa yapıyoruz. Aynı yere tekrardan atıyoruz. İkişer ikişer çıkartıyoruz. İki fazlalık. Aynı yere ikişer ikişer çıkartıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu şekilde oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen döndürüyoruz yazmamızı şu şekil. Modelimizi. İlk zürafanın yaptığımız ilk zürafanın hemen başucundan şöyle girip çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir zincir çektik. 2, 3, 5 zincir çekiyoruz. Ben ilkini 6 çektim. Biraz uzun olduğu için beşerli yapmaya karar verdim. 5 zincir, 2 fazlalık. Hemen yaptığımız yuvadan girip ikişer ikişer çıkartıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Şöyle aradan girip sonra zürafamızı doldurup aşağı iniyoruz arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 5 tane yeterli. Aynı yuvaya atıp çıkartıyoruz şu şekilde. Tekrar 5 tane zincir, 2 fazlalık. Aynı yere, aynı yuvaya ikişer ikişer çıkartıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz ortadakini. Şu şekilde oluyor. Doldurup aşağı iniyoruz. 5. Evet arkadaşlar, şöyle elimize biraz düzeltelim. 5 tane, 2 fazlalık, aynı yerden ikişer ikişer çıkartıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir yeterli. Şu şekilde doldurup aşağı inelim. 1 ve 5. Bir zincir çekelim. Evet, şu şekilde oluyor arkadaşlar. Hemen küçük bir örümcek yapıyoruz. Aradan bir tığ battısı bırakıp hemen ikincisinden şöyle girip çıkıyoruz. Hemen bir zincir çekelim. Sık bir zincir. Evet arkadaşlar, şu şekil. Tekrardan bir tane daha çimen gösterelim. İki fazlalık. Aradan iki tane bırakıp üçüncüsünden girip ikişer ikişer çıkartıyoruz. Evet, 8 tane yeterli arkadaşlar. Elimizle şöyle düzeltelim. Tekrar aynı yere atıyoruz hemen dibine.
Bir zincir çekip böyle devam edip gidiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi mavi ipimizi alıyoruz. Ortadaki yaptığımız yuvaya atıyoruz. Hemen içinden şöyle girip çıkıyoruz. 4 tane zincir çekelim. 2, 4, 2 fazlalık atıyoruz. Hemen aynı yuvadan girip çıkıyoruz. İkişer ikişer çıkartıyoruz. Tekrar 2 fazlalık aynı yere ikişer ikişer çıkartıyoruz. Tekrardan. Evet, biz sayalım kaç tane zürafa yapmışız. Zinciri de sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane oldu. Ve şimdi 4 tane zincir çekelim. Aynı yere atalım. <clears throat> Şu şekil olacak arkadaşlar. Şimdi tekrar 4 tane zincir yapalım. 2 fazlalık. Aynı yere ikişer ikişer çıkartalım. Aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. 2 fazlalık. Gayet kolay ve basit arkadaşlar. Herkesin yapabileceği bir model. Gerçekten çok şık, çok güzel bir model. <clears throat> Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Beğendiyseniz bir kalp bırakırsanız çok sevindirirsiniz beni. Şu şekilde yapıyoruz. 3 tane olacak şu şekilde. Tekrar evet arkadaşlar, 4 tane zincir çektik. Hemen aynı yere atıyoruz. Şurada sık bir iğne, zincir çekelim. Hemen ipimizi kopartalım. Diğer renge geçiyoruz. Tersini çeviriyoruz. Şu yaptığımız yuvaya batırıp çıkartalım arkadaşlar. Şu şekilde. Arkadaşlar hemen yaptığımız ilk zinciri şu. Hemen ilk zincirden hemen içinden girip çıkıyoruz. Şu şekilde. 1, 2, 3, 9, 10 tane zincir çekiyoruz. Hemen yaptığımız şu yuvaya atıyoruz. Şu şekilde olacak arkadaşlar. İkisinden birden çıkıyoruz.
Tekrardan 1, 11, 12 tane olsun arkadaşlar ortadaki zincir. Tekrar hemen şu yuvaya atıyoruz. Şu şekilde ikisinden çıkartıyoruz. Tekrardan 1, 2, 3, 10 zincir çekelim. Hemen yaptığımız en son zincire içinden girip çıkıyoruz şu şekilde. Burada da arkadaşlar şu yaptığımız yuvaya hemen şöyle girip çıkalım. Şöyle dönelim. Şöyle yaptığımız yuvadan hemen şöyle girip çıkalım ki düz dursun diye. Şu şekilde. Şimdi bir tane zincir yapalım. 2 fazlalık atalım. Yaptığımız yuvadan girip çıkıp ikişer ikişer çıkartalım. Tekrardan aynı işlem. Tekrar. Evet arkadaşlar, çok kolay bir işlem bu. Kaç tane zürafa yapalım, yaptığımızı sayalım. Zincir de sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekelim. Aynı yere atalım. Şu şekilde oluyor. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. 4 tane diğer yan taraftaki yuvaya atalım hemen. Şu şekilde. Evet, o tarafa geçmiş olduk. Şimdi 4 tane zincir çekiyoruz. Tekrar 2 fazlalık. Evet arkadaşlar, böyle ilerliyoruz. Hemen bitirip tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, şu ortadaki üçlü olacak arkadaşlar. Yan tarafı 2, ortası üçlü olacak. 3 papatyalı olacak. Hemen yan taraftaki de ikili olacak. 4 tane zincirimizi yaptık. Aynı yere batırıp çıkartıyoruz. Hemen sık bir zincir çekelim. Keselim ipimizi. Evet arkadaşlar, şu şekil oluyor. Gayet kolay ve basit, çok şık bir model arkadaşlar. Evet, alt kısmını da hemen bir tane papatya göstereyim. Şu yaptığımız 5 zincirin arasından arkadaşlar 5 zincir yapmıştık. Şuraya bir yuva yapmışız arkadaşlar. Hemen oraya batırıp çıkartıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekelim. Kirpiklerimiz güzel dursun diye. Şöyle 1, 1, 2, 3, 4.
5, 6. Çok basit bir model arkadaşlar. 2, 3, 4, 5. İsteyen altılı da yedili de yapabilir. Bazı arkadaşlar 3 tane yapıyor. Bazıları 4, bazıları 5. Zincir yapalım. İpimizi burada keselim. Bir de elimle kesiyorum. İnsan elini acıtıyor arkadaşlar. Makas olsa daha iyi. Şu şekilde arkadaşlar kirpiklerimiz çok güzel duruyor. Ben hemen bitirip göstereyim onu da sizlere.
Bundan sonraki
Evet arkadaşlar, bir çakmak yardımıyla fazla olan ipleri yakalım. Şu şekilde az kala modelimiz gidiyordu. Evet arkadaşlar, modelimiz şu şekilde oldu. Gerçekten çok güzel oldu. İpleri birbirine uydurduğunuzda model kendini zaten gösteriyor. Şu şekilde yakından göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.